Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ders çalışacağız. Bakalım nasıl video olacak. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi burada baykuşlar var. Düz tutuyor muyum? Yok, yanlış tutuyormuşum. Burada baykuşlar var görmüş olduğunuz gibi. Bu baykuşlardan top çıkarma işlemi yapacağız. Hadi bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, ilk sorumuza başlayalım. Siz görmüyorsunuz ama görmeniz önemli değil. Şimdi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi başladık. Evet. doksan iki altmış yedi eksi. Hemen doksan iki altmış yedi eksi. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Hemen size yazalım. Bakalım ne. Sonucu size de göstereceğim ama.
Isınma bitti. Ana yemeğe, ana olaya geçiyoruz.
Yenilen pehlivan oynamaya doymazmış. Hadi devam.
Arkadaşlar bu beş.
Bu değil mi? Şimdi yapalım.
Arkadaşlar cevap ne? otuz dört mü? otuz altı mı? otuz beş mi? Ne acaba?
Karttaki esas sonuç.
Tabii ki de otuz beş.
Hadi başlayalım.
Evet, size bildiyseniz yorum atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şuraya otuz beş yazalım.
Neyini bozuyorum?
otuz beş.
Neyini işte bozuyorum?
Psikolojini bozuyor.
Bakın şöyle cevabı size de göstereyim. otuz beş. Kaçıncıya yazmışım? Üçüncü. Üçüncüye bakın arkadaşlar, otuz beş.
Kapı, pencere,
Şöyle. Şöyle. Bir bakın otuz beş. Durun lan.
Nasıl bitti ya?
Arkadaşlar şurada otuz beş.
Kelime repertuarı.
Şu üçüncü. Üçüncü şu otuz beş.
Repertuar aynı.
Yani görmüyorsunuz ama yazılar ters ama önemli değil arkadaşlar. Görmemeniz de önemli değil. Ama cevabı yapıyorum. Yani cevaplar önemli sadece.
Tamam aşkım, boş ver, sen üzülme. Sen oraya bir sıfır daha yap.
Evet. Şimdi elli eksi on dört. Bakalım bunu yapalım. Yazalım.
Sıra bende. Başla.
Durun arkadaşlar, yanlış yazdım. Arkadaşlar bunun devamının gelmesini istiyorsanız yapıştırın like'ları.
Ben sana ne itiraf ettim?
O, o on like atın. on, on tane like atsanız bu videonun devamı gelecek.
Ya biliyorsun o gece. Hem olacağını
Ders derslerinizi yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Geçtim.
Çünkü bu dersler bizim için çok önemli. Matematik.
Sana en sevdiğim demiştim neydi?
Matematik yaptığımız için, gelişmemiz için önemli. Toplama, çıkarma öğretiyor arkadaşlar. Çarpmaları öğretiyor. Bunları yapın.
Soya.
Gerçekten.
Bitti bir dakika ya, bir dakika. Bir dakika. Sen soyayı nereden
Yapın çünkü bunlar önemli şeyler.
Üç sıfır.
Bölmeler de önemli arkadaşlar. Ben bu arada bölmelere geçtim. Siz de hangi şeye geçtiyseniz yapıştırın like'ları.
Hadi şimdi yapmış oldum. Hadi bakalım.
Yorum atmayı da unutmayın. Yorumlar kapalı çünkü çocuk kanalları kapalı. O yüzden arkadaşlar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, on dört elli dört bunları tam yapıyorum.
Çayımız da azalmış. Çalışırken iyi oluyordu. Ne yapıyorsun?
altı arkadaşlar.
Hiç.
Durun yazamadım arkadaşlar.
Sürekli aynı tekrarlardan ne merak ediyorum.
Neyse önemli değil. üç otuz altı arkadaşlar. Bunu ben otuz beşte sormuştum. Evet, şimdi burada soruyorum arkadaşlar. Seviyor musunuz? Bunu likelamayı unutmayın. Like'ları atın. Bu muhteşem bir ödev ve ders. Muhteşem ders için like atmayı unutmayın. Bu gerçekten çok önemli arkadaşlar. Bunu hiç yapmayı unutmayın. Yapın hep.
Asıl sen ne yapıyorsun?
Bu matematik çok önemli. Hayat bilgisinden, Türkçeden daha önemli. Bakın arkadaşlar şu matematik. Göstereyim matematik. Ay silgim yere düştü arkadaşlar. <laughs> Siz bana bakmayın. Evet. Şimdi otuz altı bulduk.
Selam, hoş geldiniz. Baboş, bana acilinden sarı papatya lazım.
Evet arkadaşlar.
Ver geldim. Sarı papatya güzel.
Gördüğünüz gibi otuz altı. Cevabını şuradan göstereyim. En sonunki. Şu. Görmemiz önemli değil arkadaşlar. Bu arada bunun devamı için yorum atmayı, ay yorum diyorum çocuk kapalı. Yapıştırın like'ları. Bunun devamı gelmesi için yapıştırın like'ları. Like'ları göreyim arkadaşlar. Buna devam edeceğim. Böyle hadi bakalım bir daha.
Arkadaşlar dersleri seviyorsanız yapıştırın like'ları. Çünkü bu ders için çok önemli.
Kendimi alıyorum.
Üniversiteyi bitirmemiz için bu dersleri yapmamız lazım. Oyunlar yasak. Ders var. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bunu bunu sizin için söylüyorum. Sağlığınız için çok önemlidir ders. Ders yapmayı hiç ihmal etmeyin.
İsterseniz elimde sarı güller var.
Şimdi evet arkadaşlar, şimdi bunu yapıyoruz. altı, altmış altı, otuz üç daha yapıyoruz. altmış altı, otuz üç daha çıkar.
Anlam itibariyle bana yaptıkları ben alacağım.
altıdan üç çıkma.
Ben böyle ya modern.
üçten altı çıkmaz. Komşuya gittik. Orada on üç oldu. Şimdi altı, altı, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi.
Kıskançlığı temsil eder. Kıskançlık.
Evet arkadaşlar yedi. Şimdi üç tane çıkar.
Amcacığım sen papatyaları bana ver.
beş, beş, beş,
Benim acelem var, gitmem gerek ya. Daha çok acelem var. Ne yapıyorsun sen ya?
beş, dört, üç.
Sana delikanlılık dersi vereyim.
Hadi bakayım arkadaşlar. Bu çok önemli bir ders. Bunu yapmayı unutmayın.
Amca Allah razı olsun. Üstü kalsın. Allah bereket versin. Eyvallah. Şey, amcacığım benim borcum ne kadar? Sen ben ne yapayım? Oğlum çıkarırım cebimden.
Evet arkadaşlar, cevap otuz yedi çıktı.
Kalbimi kırdın ha. Hadi görüşürüz, selametle. Eyvallah.
Evet, iki tane daha yapıp videomu kapatacağım arkadaşlar. İsterseniz siz de böyle video çekmek istiyorsanız siz de YouTube'unuzu açmayı unutmayın.
Yok amca, benim çok acelem var, ben yolda şey yaparım amca. Hayırlı işler amca. Hadi selamet. Güle.
Evet arkadaşlar. Tuz daha arkadaşlar. Eksi. Evet arkadaşlar, eksi. Evet. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ben videoyu kapatayım çünkü çok bir şey kalmadı. Görüşürüz ve bay bay.